Herkese merhabalar, ben Cihan. Bu videoda sizlerle AliExpress'ten aldığım videolarım için daha aydınlık bir ortam sağlayacak Ulanzi markasının LED video lambası ve bu ledleri telefonumuzla beraber kullanabileceğimiz U-Rig'i inceleyeceğiz. Siparişim 17 gün sonra bana ulaştı ve gümrük ücreti olarak 32,38 TL ödeme gerçekleştirdim. Gümrükçü kardeşler sanki bu tutar bir tık fazla olmuş gibi. Neyse, hadi geçelim paket açılışına. Falçatamızı alalım ve buradan cırtlatalım. Dış paketin iç kısmında ince koruyucu baloncuklar var ve içinde parçalar için ekstra bir koruyucu kap bulunmuyor. Umarım tek parça gelmiştir ürünler. Paketten ilk olarak U-Rig'imiz çıkıyor ve burada da ilk led ışığımız var. Bu da ikincisi. Siparişimiz eksiksiz gelmiş. Paketi olay mahallinden uzaklaştırıp U-Rig ile başlıyoruz açılışa. Dış kısmında naylon bir katman bulunuyor. Bunu çıkarıp özgürlüğüne kavuşturalım ilk parçamızı. İç kısmından bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu sefer Çinceymiş, İngilizceymiş uğraşmamışlar. Resimlerle nasıl kullanılacağını ve ek ekipmanları ne şekilde monte edeceğimizi güzel bir şekilde anlatmışlar. Burada da ürüne ait temel bilgiler ve arkasında ise bir görsel bulunuyor. Alt kısmında tripoda ve gimbal'a bağlamamızı sağlayan 1/4 tripod girişi bulunuyor. Yan kısmında da yine aynı tripod girişi bulunuyor. Bu giriş de U-Rig'i dik pozisyonda kullanmamızı sağlıyor. Üst kısımda da iki tane 1/4 giriş bulunuyor. Giriş konusunda çok bonkör davranmışlar. Bu arada ürünümüz ABS plastikten imal edilmiş ve malzeme kalitesi de gayet iyi. Bu kısım ise telefonumuzu sıkılaştıracağımız kısım. Yaylı bir mekanizmaya sahip ve açmak için hafiften bir güç uygulamamız lazım ki bu da telefonumuzun ürüne daha bir sıkı şekilde tutunmasını sağlaması için iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Hemen arkasında ise sıkıştırma mandalı bulunuyor. Bunu çevirerek esneyen yayı kilitleyebiliyoruz. Şöyle sıkıştırma kısmını biraz açıp sıkılayalım. Gördüğünüz gibi gayet güçlü bir şekilde istediğimiz aralıkta telefon tutucu kilitlendi. Tekrar gevşetip eski haline getirebiliriz. Kırmızı parçanın iç kısmı kauçuk malzemeden yapılmış. Bu da telefonumuzun daha sıkı bir şekilde tutunmasını sağlayacak.
Bununla işimiz bitti. Gelelim LED ışıklarımıza. Kutunun ön yüzünde lambaların görseli, 2000 mAh dahili bataryaya sahip olduğu ve modelinin VL49 olduğu belirtilmiş. Bu arada model içerisindeki sayı lamba içerisindeki LED sayısının 49 tane olduğunu bize belirtiyor. Arka kısmında üretici firma hakkında bilgiler ve tuş bilgileri verilmiş. Üst kısmında ise ürüne ait teknik bilgiler veriliyor. Bu özellikleri daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Açalım küçük kutumuzu. İçerisinden bir minik kağıt ve ardından ürün tanıtım kartı çıkıyor. Sonrasında bir tane silikajel, LED ışığımız, kısa bir Type-C şarj kablosu çıkıyor. Kabloyu açtığımızda yaklaşık 15-20 santim olduğunu görüyoruz. Kablo kalitesi de oldukça iyi. Ve son olarak da bir yüzü Çince, diğer yüzü İngilizce kullanım kılavuzumuz çıkıyor. İkinci kutuyu da açmamıza gerek yok sanırım. Tıpkısının aynısı. Alalım elimize esas olanı. Bakalım küçük oğlan beklentimizi karşılayacak mı? Paketinden çıkaralım. Dış materyali ABS plastik. Arka kısımda bu şekilde. Üst kısmında şarj girişi ve tuş takımı. Alt kısmında ise kocaman bir Ulanzi yazısı. Üst kısmındaki boşluk diğer LED ışıkları birleştirip kullanabilmemize imkan veriyor. Alt kısımdaki ise lambayı U-Rig'e bağladıktan sonra sıkılaştırmamızı sağlayan bir teker bulunuyor. Sağ taraftaki on-off anahtarlarını açık hale getirip lambamızı açıyoruz. Üst kısımda 5 kademeli kırmızı LED göstergesi bulunuyor. İlk LED'in yanık olması cihazın açık ve ışık şiddetinin en düşük konumda olduğunu gösteriyor. En sol kısımda Type-C şarj girişi, onun hemen yanındaki tuş ışık şiddetini azaltmaya, onun bir sağındaki tuş ise ışık şiddetini arttırmaya yarıyor. Işık arttırmaya basıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı led bildirimiyle ışık şiddetinin yükseldiğini gösteriyor. Bir yanda ise mod tuşu bulunuyor. Bu tuşa bir kez bastığımızda cihazın bataryasını yine kırmızı led göstergelerdeki kademelerden görebiliyoruz. Bir kez daha bastığımızda ise tekrar ışık şiddeti göstergesine geçiş yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi 5 birim bataryadan 2 birim şarjımız kalmış. Aydınlık bir ortamdayım şu an ve ışık şiddeti gördüğünüz gibi. Ve şimdi de ışık şiddetini düşürüyorum. En düşük ayardayken ışık şiddeti azaltma tuşuna bir kez daha bastığımda ışığı kapatıyor. Yani on-off tuşu haricinde de bu özellik ile lambamızı standby konumunda bekletebiliyoruz. Şimdi U-Rig'i alalım ve lambalarımızı monte edelim. Alt kısmı öncelikle gevşetiyoruz ve bu şekilde boşluğa geçirip sıkıştırma tekerini yuvarlıyoruz. İkincisini de aynı şekilde yaparak monte ediyoruz. İşlem bu kadar. Lambaların üç tarafında da bulunan boşluklara yine aynı mantık ile istediğiniz kadar lamba eklemesi yapabilirsiniz. Son olarak da telefonumuzu bu kısma takalım ve sıkıştıralım.
Yine bu şekilde tekerleri gevşeterek lambamızı çıkarabiliyoruz. Gelelim teknik özelliklere. Renk sıcaklığı 5500K. Lambada 49 adet LED bulunuyor. 60 derecelik ışık açısı bulunuyor. 5 kademeli ışık şiddeti ayarlama imkanı mevcut. 8000 lümen ışık şiddeti, 2000 mAh dahili bataryaya sahip. En düşük şiddette 5 saat, en yüksek ışık şiddetinde 1,5 saatlik kullanım sunuyor. Ürün 6 wattlık güç tüketiyor. Lambamızı biraz şarj olması için şarja takıyorum. Şarj esnasında kırmızı bir LED bildirimi mevcut. Şarj fullenince LED rengi yeşile dönüyor. Yaklaşık yarım saat sonra full şarj oldu. Diğerinin şarjını tamamlayıp şarj kablosunu çıkartmaya çalıştığımda şarj soketi kablo ile elime geldi. Ulanzi, Ulanzi, dakika bir gol bir. İlk şarjda parça elimde kaldı. Gelecek videonun da konusu böylece belli oldu. Anlaşmazlık nasıl açılır videomuz çok yakında, takipte kalın. Bunu lehimleyip kullanmaya çalışacağım ama nasıl bir randıman verecek inanın ben de bilmiyorum. Neyse, moral bozmak yok. Işık şiddetini kontrol edelim şimdi. Şu anda sadece masa lambam ve kamera arkasındaki ring light açık. Işık şiddetini kademeli ve eş zamanlı olarak arttırıyorum. Şimdi de kademeli olarak ışık şiddetini düşürüyorum. Işıklar açık olmasına rağmen bence çok etkili. Şimdi masa lambasını kapatıp ring light'ı en düşük konuma getiriyorum. O da epey bir loş oldu. Etkisini şimdi daha iyi anlayabileceğiz. Yine eş zamanlı olarak ışık şiddetini arttırıyorum. Gerçekten çok iyi. Bu boyuttaki iki adet lambadan bu performansı almak beni çok mutlu etti açıkçası. Gelelim kullanım tecrübelerime. Fiyat ve performans açısından beni son derece tatmin etti. İlk şarjda soketin kopması biraz ürün kalitesi hakkındaki düşüncelerimi olumsuz etkiledi ancak diğer lambada hiçbir sıkıntı yaşamadım. Işık şiddeti maksimum seviyedeyken 1,5 saat kullanım performansı sunması bence gayet makul bir süre. 5 kademeli ışık şiddeti alternatifi sunması her ortamda ışık şiddetini istediğimiz şekilde ayarlamamıza imkan vermesi de güzel bir özellik. Özellikle vlog çekenler için ışığın gözleri rahatsız etmemesi için kısık ayarlarda kullanmamıza imkan verecektir. Lambaların etrafında bulunan girişler sayesinde çok fazla lambayı bir araya getirerek istediğimiz kombinasyonu oluşturabiliriz. Bir sonraki videomda anlaşmazlık nasıl açılır bunun hakkında bilgi vereceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Ulanzi, Ulanzi.